Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuzumu yapıyorum ve hayvanat bahçemi yapıyorum arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım arkadaşlar bence. Şimdi arkadaşlar ben şurada hayvanat bahçemi yapmaya düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi onu yapacağım arkadaşlar. Ay. Şimdi şurada hayvanat bahçesi yapacağım. Rengini seçelim arkadaşlar. Şöyle bakalım neler varmış neler. Şöyle pembe, güzel bir pembe varmış. Onu yapalım arkadaşlar. Şöyle onu yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle ne kadar uzasın. Şöyle gidelim. Yok. Gitsin. Tamam, böyle hayvanlarım için yeterli arkadaşlar. Aa, ben burayı da rengarenk yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu renk olsa güzel mi ya arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir turuncu. Bence güzel arkadaşlar. Şöyle koyalım. Yeterli bence. Hem duvarın yanına kadar geldik arkadaşlar. Biraz da kıralım. Çok geldik. Şöyle iyi arkadaşlar. Şimdi başka bir renk seçiyoruz. Bu sefer bu renk nasılmış? Yok ya. Güzel değilmiş arkadaşlar. Şimdi bir tane mor görmüştüm az önce. İşte bu. Çok güzel bence. Bunu yapalım. Şimdi koyalım. Oldu mu? Yok. Şimdi hadi. Şöyle. Bunu alalım. Tamam. Bir tane de mor. Tamam. Ay, beyaz elime aldım arkadaşlar. Dur. Şurada mor. Bence oldu, yeterli. Şimdi şurada ne renk olsun arkadaşlar? Bence şu yeşil güzel değil mi arkadaşlar yani? Ya da beyaz olsun. Yok ya, böyle olsun arkadaşlar. Böyle daha iyi, karıştırmayalım. Bence çok güzel. Şimdi duvarın üstünü ne renk yapayım? Bence beyaz güzeldir arkadaşlar. Bakalım. Beyaz nasıl? Şöyle ay. Şöyle olsa bence güzel mi? Bence güzel arkadaşlar. Ya da şu renge bakalım arkadaşlar. Şu güzel mi? Şu kırmızı. Şöyle üst duvar.
Yok ya. Beğenmedim arkadaşlar. Beyaz olsun hemen. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir dahaki videoya mağaraya gireceğiz arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Bir dahakine mağaraya gireceğim. Bak, elime mum da alacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video olacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir renkler varmış. Mavi de güzel arkadaşlar duvar için. Yarı ondan yarı bundan olsun arkadaşlar. Şimdi beyazı yapalım arkadaşlar. Beyaz neredeymiş? İşte beyaz burada arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Bu da beni izliyor ya. Diyor hayvanat bahçemi mi yapıyorsunuz diyor. <laughs> Şimdi uçalım. Ay, yazık, gelmek istiyor arkadaşlar. Az sonra seni alacağım buraya. Dur dur. Sabırlı ol be. Şimdi bir kat daha yapalım. Sonra yeterlidir. Bence böyle iyi olacak. Arkadaşlar çok güzel olacak. Hayvanat bahçesi. Şöyle yapalım. Tamam. Büyüklüğü bence böyle daha güzel. Şimdi şurayı mavi yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Mavi olsun arkadaşlar. Koyalım. Bakalım güzel olacak mı? Evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Devam edelim maviyi yapmaya. Ay. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Maviyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne renk olsun? Yine beyaz olsun arkadaşlar. Beyaz mavi, beyaz mavi çok güzel olur bence. Şimdi yapalım. Tamam. Şimdi mavi yapıyoruz. Bence hayvanat bahçem çok güzel olacak arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi şurayı şey yapalım. Hayvanlarım için kapı. Şöyle zıplayıp giderler mi arkadaşlar sizce? Yok, gitmezler ya. Yok, gidemezler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar havuzumu yapıyorum arkadaşlar. Şurada Arkadaşlar bence çok akşam oldu. Uyuyup yine havuzumu yapabilirim arkadaşlar. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Hemen uyumaya gidiyorum. Ben bu sefer üst katta uyumaya karar verdim. Şöyle üst katta. Ay, yere düştüm arkadaşlar. Olmuyor arkadaşlar. Alt katta uyuyalım. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar uyuyoruz ve uyandık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz havuzumuzu yapmaya. Kapıyı açalım arkadaşlar. Şöyle. Havuzumu şurada yapmak diyecektim ama bence burada olsun arkadaşlar, daha güzel. Önüm boş olsun. Şöyle burada yapacağım. Şunu. Ay, ben ne yapıyorum arkadaşlar? Tamam. Şimdi o nerede ya? Heh. İşte burada. Şunları da koyalım arkadaşlar. Şimdi havuzumu yapıyorum. Böyle hava sıcak ya. Böyle güneşli güneşli havuza girsem oh ne güzel arkadaşlar. Şimdi bakalım ne renk yapalım havuzumuzu. Havuzumuz bence şu renk olsa güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bu renk olacak havuzumuz. Şimdi şuraya koyuyorum. Havuzumu böyle koyuyorum arkadaşlar. Koyalım koyalım. Bence şöyle yeterli arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Burası boş çünkü arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben burayı şey yapmak istiyorum. Dur. Pembe. Pembem nerede? Ha. Şimdi şuraya koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben havuzumu böyle yapıyorum. Bence çok büyük oldu arkadaşlar. Ben oradan bir tane keseyim. Şöyle dur. Keselim bir tane. Tamam. Böyle çok iyi arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şöyle yapalım yapalım. Şimdi arkadaşlar bence çok, ona çok yaklaştı. Bence iki tane keselim. Bence yeterli arkadaşlar böyle. Böyle çok iyi oldu. Şimdi ay ya sen de önüme girmişsin me diyor bir de ya. Arkadaşlar. Ya bir git ya buradan ya, önümden bir çık.
Of. Hadi. Tamam, bence oldu. Şimdi şurayı yapalım arkadaşlar. Havuzum için yapıyorum. Şöyle. Yerler tabii ki şöyle kalmayacak arkadaşlar. Onu da renklendireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ay. Ay, ben ne yaptım arkadaşlar ya? Ya arkadaşlar, ben ne yapıyorum ya? Kafam gitti bu aralar ya. Şunu koyayım. Şimdi bence yerler şu renk olsun arkadaşlar. Şöyle kıralım. İyiymiş. Tamam. Ay, ne yaptım ben? Şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Koyalım arkadaşlar. Bence havuzum gayet güzel olacak. Sizler için güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu izlediğinizde lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Sizden ricam. Şimdi koyuyorum. Arkadaşlar, yerler çok güzel oldu arkadaşlar. Tamam. Şunu da kırdık mı? Tamam. İşte oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu alayım. Yok, bu mu? Ay arkadaşlar, az da suyu içine koyuyordum. Daha duvarları yapmadım arkadaşlar. Şimdi duvar yapalım. Şöyle mavi olsun, bence çok güzel. Şöyle. Şimdi yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle koyuyorum. Tamam. Şimdi yapalım. Şöyle güzel oldu bence. Gayet güzel. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Şöyle mavi daha güzel bence. Bir kat daha yapalım. Ya da yok arkadaşlar, böyle çok iyi. Suyu da az koyarım. Çok seni ya da yok, yapayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapıyoruz. Tamam. Arkadaşlar yapıyoruz. Sizler için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sizler olmasanız benim hiç like'larım olmazdı arkadaşlar. Siz çok çok iyisiniz arkadaşlar. Canlarım benim arkadaşlar. Şimdi şunu da keselim. Biraz daha yapalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Tamam. Tamam oldu. Şimdi bir kat daha yapacağız ve tamamlanacak arkadaşlar. Bunu yaptığımızda bir kat daha yapıp bitireceğiz. Belki de yapmayayım. Bakayım nasılmış. Girelim. Bence gayet iyi arkadaşlar. Şimdi havuzumu yapmaya girelim. O bir taş varmış. İçinden su çıkıyor. Hangisi acaba? Şöyle bakalım. Şöyle bir taş vardı. İşte bu arkadaşlar. Bence bu gayet iyi. Hemen ay arkadaşlar. Dur. Tamam. Ay ben ne yapıyorum arkadaşlar? Tamam. Çok güzel oldu. Şöyle düz yapalım. Tamam. Bence gayet güzel oldu. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar suyu koyalım. Suyu koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar koyuyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu dolduruyoruz. Bence yeterli arkadaşlar bu kadar.
Şöyle yaptık. Bence güzel arkadaşlar. Böyle oh serinlendim arkadaşlar. Şöyle yukarıya gidelim. Bence çok, çok güzel. Şurası kaldı arkadaşlar. Neyse, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şunları merdiven yapalım arkadaşlar. Üste çıkalım. Merdiven yapalım ki üste çıkalım arkadaşlar. Bence havuzum çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Ben çok sevdim havuzumu arkadaşlar. İyi ki yapmışım arkadaşlar. Şöyle üstüne çıkıp hemen zıplayacağım. Atacağım kendimi oradan. Şöyle bakın. Sizlere göstereyim. Önce kendime arkadaşlar. Şöyle bir merdiven var. Merdivenin üstüne çıkıyoruz, çıkıyoruz. Ay. Çıktım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ve şurada şey var. Kendimi attım. Oh, çok güzelmiş. Ay, boğulacağım arkadaşlar. Yukarıya çıkayım. Evet arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Canlarım benim, görüşürüz.